Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir içerik yapıyoruz. 2 yılın ardından ilk defa bir gameplay videosu paylaşacağım sizinle birlikte. Bu gameplay videosu da yeni öğrendiğim ve çok hoşuma giden bir Sonic fan oyunuyla alakalı olacak. Ve tabii ki bu videoyu çekmemdeki asıl amaç, başlıkta da gördüğünüz gibi oyunun mobil versiyonunun da olması. Evet, bilgisayardan da oynanıyor ama ben bu videoda mobil versiyonunu size tanıtacağım ve indirme linkini de açıklamaya bırakacağım. Ve şimdi size şaşıracağınız bir şey söyleyeyim mi? Bu cümleyi hayatımda ilk defa kurmuşumdur sanırım ve doğal olarak sizler de bu cümleyi benden ilk defa duyacaksınız. Bu oyunda oynanabilir 3 tane karakter var. Tabii ki bu değil de benim cümlem. Diyeceğim şey şu arkadaşlar. Bu oyunda işte Sonic, Knuckles, Tails var gördüğünüz gibi. Tails'ın gameplay'i hepsinden daha güzel. Hakikaten bak, Sonic'ten de daha güzel, Knuckles'tan da daha güzel. Yani Tails'a öyle bir gameplay yapmış ki adamlar. İşte Tails bu diyorsunuz yani. Şimdi hızlıca bir oyunumuza girişelim. Bu arada oyunun amacı şu arkadaşlar. 7 farklı Cyberspace leveli var. Sonic Frontiers'a benzer bir şekilde. Hatta Sonic Frontiers'tan müzikler kullanılmış. 3 farklı karakterle bu Cyberspace'leri oynayabiliyorsunuz. Olay budur. Şimdi şöyle ben tuşları kapatacağım. Şu şekilde bir boost mekaniği de var arkadaşlar karakterin. Yani Tails gameplay'inde hoşuma giden şey Tails'ın uçması, işte spin dash atması gibi klasik şeyler değil. Tails'ın dövüş mekaniği. Evet, Tails'a güzel bir dövüş mekaniği eklemişler. Şimdi size onu göstereceğim. Sonic'in dövüş mekaniği de güzel. Abi Knuckles'ın başı kel mi? Knuckles'ınki de güzel kardeşim ama bu ikisininki çok daha güzel yani. Şimdi şu Badnik'lerle uğraşmayacağım. Asıl bize sağlam bir Badnik lazım. Birazdan karşımıza çıkar herhalde. Şöyle de uçabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Yani oyunu oynarken şu hissiyatı alıyorsunuz. Ya keşke oyunun sonunda bir boss fight olsa da şöyle ağzımızın tadıyla bir oynasak diyorsunuz yani. Ama maalesef ki boss fight yok. Oyun zaten şu an beta aşamasında arkadaşlar. Belki tam versiyon çıktıktan sonra küçük bir boss fight ekleyebilir. Ahan da. Abi inanılmaz değil mi? Şuna baksana. Ve sadece bununla da kalmıyor. Hani kendiniz dövüş kombatları da yaratabilirsiniz kendinize özel bir şekilde. Oldukça güzel ya. Hakikaten Tails bu diyorsunuz yani. Şimdi Tails'in yanında Sonic gameplay de güzel. Bundan sonra Sonic'i de göstereceğim. Siz de beğendiniz mi bu arada? Oynarken daha çok zevk alıyorsunuz bu arada. Oyun bende şu an birazcık kasıyor. Ekran kaydı aldığım için. Zaten telefonum çok iyi değil. Ama normalde kasmıyor ve dövüş mekaniği hakikaten çok eğlenceli. Sonic 2 de çok eğlenceli. Ama Tails benim çok ayrı bir hoşuma gitti yani. Oynarken siz de böyle cihazın titrediği zaman anlayacaksınız. Şöyle bir gidelim. Stage'ler de uzun bu arada, böyle kısa dandirik stage'ler de yapmamışlar. Bazı fan game'ler var, o kadar kötü stage'ler hazırlıyor ki millet adamlar. Hatta sadece oyunu piyasaya sürüp de birazcık indirme alalım diye böyle yarım kalmış stage'leri falan paylaşıyorlar. Hakikaten rezillik. Ama bu oyun öyle değil. Daha fazla adam göremeden, aslında orada gördüm ama bitti.
Biraz erken bitirdim ya. Diğer alternatif yollardan falan da gidebilirdim. Zaten öteki adamları da dövmedim. Ama her neyse, Tails'ta göstermek istediğim şey o elektrikli mekanizmaydı. Yani dövüş için gerçekten birebir olmuş. Adventure 2'den sonra ilk defa bu kadar güzel bir Tails gameplay gördüm yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bir de Sonic'le oynayalım. Sonic'le de şu Cyberspace 6'yı oynayalım. Bu güzeldi. Full Frontiers müzikleri çalmıyor bu arada. Arkada şu anda bu oyuna özgü bir müziği de duyabiliyorsunuzdur. Şöyle, bu arada Sonic'in dash'i de şu şekilde, onu da göstereyim. Bu animasyonlarını da güzel yapmış adam. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Birazcık da Sonic'le adam dövelim. Şöyle bir homing attack olayı da var arkadaşlar oyunda. Homing attack'ın bir değişik versiyon diyebiliriz herhalde ya. Aha. Bak abi, gerçekten güzel şeyler var yani. Şöyle havaya kaldırıp döndüresim var şu herifi. Olmadı, her neyse. Hakikaten eğlenceli ya. Şöyle homing attack tarzı bir saldırı ama yetişmedi oraya kadar. Bu arada arkadaşlar, o ölme ölme, tamam, iyi kurtardım, süper kurtardım, tamam. Temmuz ayına gireceğiz. Hatta girmişizdir. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen Temmuz ayındayız. Onlarla hiç uğraşmayacağım, belki düşerim, tuşları da göremiyorum zaten. Temmuz ayı büyük bir ay. Hakikaten uzun zaman sonraki en iyi Sonic ayı diyebiliriz buna. Şöyle fırla abi. Tekrar başladığım yere döndüm. O sağdan gidecektik herhalde. Temmuz ayında neler var? Bu cumartesi Sonic X Shadow Generations için bir kısa anime yayınlanacak. İsmi de zaten Shadow the Hedgehog Dark Begins, yani karanlık başlangıçlar. İşte Shadow'un Sonic X Shadow Generations öncesindeki kısa bir hikayesini anlatacak. Şimdi şuradan bir şöyle, tamam. Oo, bir sürü adam. Şöyle bir, oo, gitme gitme dur. Onların birazcık da canına okuyacağız. Sen kime vuruyorsun ya? Ha? Şurada bir tane vardı.
Tamam. Güzel. Şunları şöyle hafif bir homing attack. Harbiden güzel ya. Eğlenceli. Videonun sonunda nasıl indireceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Çünkü eminim ki yorumlarda abi indiremedim nasıl indireceğim diye soranlar olacaktır. Kolay aslında, bir Windows versiyonu var. RAR dosyası şeklinde. Bir de APK versiyonu var. Linke tıklayıp oradan APK versiyonu indireceksiniz yani. Ha, Temmuz ayı diyorduk. Lafımı unuttum. Bir o var. İşte Shadow of the Hedgehog Dark Begins animesi, kısa animasyonu mu ne dersiniz? Bir de arkadaşlar bu ay kesin bir şekilde Sonic 3 fragmanı gelecek. Yani artık kesin. Yani biz şu 30 gün içerisinde Sonic the Hedgehog 3 trailerını izlemiş olacağız. Yani bu bence çok büyük bir şey. Çünkü ben 2019'da Sonic filmin ilk trailerı geldiğinden beri Shadow'u Sonic serisinde görmeyi bekliyorum. Hani o yüzden 4 yıllık bir bekleyiş bu ay son buluyor. O yüzden benim için çok büyük bir şey. Hani bunu bazı insanlara anlattığınız zaman diyorlar ki hani film fragmanı falan fistan, bir de Sonic film fragmanıysa bayağı küçük bir gözle bakıyorlar. Ama siz ne kadar saçma, ne kadar boş bir şey olursa bile olsun 4 sene bir şeyi beklerseniz o sizin için artık böyle
Heyecan duygunuzu arşa çıkartacak bir şey haline gelir.
Ne olursa olsun. Ha Sonic ha başka bir şey. Belki saçma olarak nitelendirebileceğiniz bir şey. Bu böyledir. Evet ve Knuckles'la birlikteyiz. Şöyle bir git bakalım Knuckles. Knuckles da süzülebiliyor tabii ki her iki boyutlu Sonic oyununda olduğu gibi. Şöyle tırmanabiliyor. Knuckles'ın bir de spin dash'i benim çok hoşuma gitti. Onu da göstereceğim birazdan. Karşımıza şöyle bir düşman çıksın da evet. Knuckles gameplay'i de bu şekilde yumruklarıyla konuşuyor arkadaşlar Knuckles, şaşırmayacağınız üzere. Ya Knuckles'da çok şaşılacak bir şey bulamadım. Tabii yine güzel bir gameplay var da hani beni daha çok Tails şaşırttı. Hakikaten Tails bayağı iyi düşünülmüş yani. Sega'nın bunu örnek alması gerekiyor. Şöyle yaptığın zaman kaya fırlatıyor bu arada. Sonic Advance'de de kaya fırlatabiliyordu. O geldi aklıma. Güzel. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle kayaları yerinden söke söke böyle köstebek gibi gidiyor arkadaşlar. Oradan gidemedik olsun. Hop. Oradan da geçemedim ya. Zaten sıcak, böyle parmaklarım terleyip ekrana yapışıyor ya, o kadar kötü bir his ki. Siz de yaşıyorsunuzdur muhtemelen. Abi gel şöyle. Tamam. Oo, daha çok adam. Senin şöyle kafana indirsem ne olur? Evet.
Hakikaten Sega yeni bir iki boyutlu oyun yapacaksa böyle modern karakterlerle bu tarz bir şey yapmalı bence. Ya da Sonic Advance Remake gibi tarzı bir şey. Çünkü bu yani güzel bir gameplay ya hakikaten. Yani 3 boyutlu Sonic oyunlarından daha fazla zevk alabiliyorsunuz. Şu an bir de oyun kasıyor yani, ona rağmen güzel. Bir de bilgisayarda daha zevkli, öyle söyleyeyim. Bilgisayarda da indirebilirsiniz dediğim gibi, sadece mobil diye olacak bir şey yok. Ben sadece şu yeni mobil Sonic oyunları çıkana kadar size birazcık daha oyalayacak bir oyun araştırıyordum ve karşıma bu çıktı. Bu oyunu daha önce biliyor muydunuz bu arada? Ben ilk defa gördüm. Şu duvarı kırmamız lazım. Tamam. Şöyle bir fırla Knuckles. Aynen. Şuraya da Moment yazmışlar. Sonic Moment. Bu arada şu ringi dövebiliyoruz. Ama dövemedim tüh. Sonic Mania'da oluyor diye yüzük düşünce böyle havaya falan fırlatıp dövebiliyordunuz. Onun gibi bir şey eklemişler. Güzel ya, ben çoğu şeyi göstermedim zaten şu an bu videoda. Sadece oyunu bir tanıtmak, her karakterle bir el oynamak, işte skill'lerini göstermek için falan çektim bu videoyu. Bu şekilde. İşte Sonic'te 7 Cyberspace Stage'i var. Şurada bir deneme yapabilirsiniz. Mesela isterseniz oraya bir gidelim. Burada kendinizi bir test edebilirsiniz isterseniz. Mesela şunu şöyle. Bir ölmedi ya bu da. Heh, sonunda. Evet, bu şekilde. Bir tane daha var. İşte falan fistan bu şekilde burada da eğlenebilirsiniz. Sonic kombatlarını çözdükçe daha çok eğlenceli bir hale geliyor oyun bu arada. Öyle bir oyun yani. Oyun şu anda beta sürümünde yani. Ondan sonra daha fazla şey ekleyebilirler. İşte bir Super Sonic Update falan çok güzel olabilir. Ya da Shadow Gameplay'i, Amy Rose gibi karakterler eklenebilir. Ama özellikle Shadow'u merak ediyorum her zaman olduğu gibi. Şimdi kurulumuna gelelim.
Ama tabii ki ondan da önce kanala katılan arkadaşlara bir teşekkür etmek istiyorum. Hank J. Wimbledon, The Bayram, Perfect Sonic Tuber, Yusuf Erdem, Movie Eggman, Kirpi Sonic, Kunpar, Fire Drake, Osman Lahmacunu, Kayra Emin, Zombie Egg, Driplio, Nom, Ali Gültekin, Red. Evet, destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar ve şimdi gerçekten indirme aşamasına geçebiliriz. Size açıklamada linkini verdiğim bu sayfaya gelerek buradan Windows 10 APK versiyon diyorsunuz arkadaşlar. İşte Windows ise sağdan zip dosyasını, Android ise soldan APK versiyonu seçiyorsunuz. Oradan da Google Drive eşliğinde güvenli bir şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tıklayarak indirebilirsiniz. Evet, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.